Düş Ses ile Zihin Yankıları'ndan herkese merhaba. Sıcak bir yaz gününde araba lastiklerinizin neden daha şişkin göründüğünü hiç merak ettiniz mi? Deniz seviyesinden yüksek bir yere çıktığınızda nefes almanın neden daha zorlaştığını düşündünüz mü? Bir balonu şişirirken neden belirli bir noktaya kadar rahatça şişirirken sonra zorlanmaya başlarız? Eğer bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Düş Ses ile bu hafta soruların yanıtlarını bulmak için gaz yasalarının tarihine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız gelin hemen başlayalım. Düş Ses ile antik dönemlerdeyiz. Bu dönemlerde hava ve gazlar hakkında çok fazla bilgi yoktu. Yunan filozofları toprak, su, hava ve ateş olmak üzere 4 element teorisine inanıyorlardı. Bu teoride hava gaz olarak kabul edilebilecek tek elementti. Anaximenes havayı temel element olarak kabul etmiş ve havanın yoğunlaşarak suya, daha da yoğunlaşarak toprağa ve taşlara dönüştüğünü ileri sürmüş. Paracelsus gaz terimini kullanmasa da kimyasal maddelerin dönüşümlerinde ortaya çıkan buharların ve dumanların önemini vurgulamıştır. Özellikle simya çalışmalarında çeşitli gazların farklı özelliklere sahip olduğunu fark etmiş. Gaz terimini ilk kez kullanan bilim insanı Jan Baptista van Helmont olarak kabul edilir. Gaz kelimesi Yunanca kaos kelimesinden türetilmiştir. Van Helmont, yanma ve fermentasyon gibi kimyasal süreçlerde gazların rolünü araştırmış ve karbondioksiti keşfetmiştir. Suyun belirli maddelerle reaksiyona girdiğinde bir gaz ürettiğini gözlemlemiş ve gazların maddelerin yeni bir hali olduğunu öne sürmüştür. Van Helmont, su buharının yoğunlaşmadan sonra tekrar gaz haline geçebileceğini göstererek gazların maddelerin farklı bir hali olduğunu savundu. 16. ve 17. yüzyıllarda gazlar ve atmosferik basınç hakkında önemli keşifler yapılmaya başlandı. Evangelista Torricelli 1643 yılında barometreyi icat ederek atmosferik basıncı ölçtü ve vakumun varlığını kanıtladı. Torricelli'nin çalışmaları gazların basınç ve hacim arasındaki ilişkisinin anlaşılmasında önemli bir adım oldu. Aynı dönemde Otto van Guericke hava pompaları ve vakum deneyleriyle gazların davranışını incelemiş ve atmosferik basıncın etkilerini göstermiştir. Düş Ses ile 17. yüzyılda yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Kendisini kütle korunum yasasından hatırlarsınız. Robert Boyle deneysel yöntemin önemini vurgulayan bir bilim insanıydı ve çalışmalarını titizlikle yürütmüştür. O dönemde kimya hala simya ile iç içe geçmiş bir bilim dalı olarak görülüyordu ve bilimsel yöntemler henüz tam anlamıyla yerleşmemişti. Deneysel yöntemi kullanarak gazların davranışını incelemiş ve bu alanda önemli keşifler yapmıştır. Boyle, gazların davranışını İncelediği çalışmalarının sonucunda sabit sıcaklıkta bir gazın basıncını iki katına çıkardığında gazın hacminin yarıya indiğini gözlemlemiştir. Bu, gazın basıncı ve hacmi arasındaki ters orantıyı açıkça ortaya koymuştur. Gazın hacminin basınçla ters orantılı olduğunu keşfetmiştir. Bu yasayı 1662 yılında yayımlanan Kuşkucu Kimyager adlı eserinde gazların davranışını sistematik bir şekilde inceleyerek ve deneysel verilerle desteklemiştir. Matematiksel olarak yasa PV eşittir K olarak ifade edilir. Bu formülde P Pascal olarak basıncı, V kübik metre olarak hacmi, K ise gaz sabitini ifade eder. Yasa gazların sıkıştırılabilirliğini anlamada ve pratik uygulamalarda da bir role sahiptir. Buna en iyi örnek dalgıçlar için basınç değişiklikleri, gazların sıkıştırılması gibi konularda temel bir bilgi sağladı. Onun gazların basıncı ve hacmi arasındaki ilişkiyi keşfetmesi kimya ve fizik alanında bir dönüm noktası olmuştur. Düş Ses ile bir diğer dönüm noktasındayız. Jacques Alexandre César Charles, 18. yüzyılın sonlarında ve 19. yüzyılın başlarında yaşamış Fransız bir fizikçi ve matematikçidir. Charles'ın çalışmaları 1787 yılında gerçekleştirdiği ve gazların sıcaklık değişimlerine nasıl tepki verdiğini inceleyen deneylerle başlamıştır. Charles bu deneylerde sabit basınç altında gazların hacminin sıcaklıkla nasıl değiştiğini gözlemlemiştir. Şöyle ki, bir gazın sıcaklığını arttırdığında gazın moleküllerinin daha hızlı hareket etmeye başladığını ve bu nedenle gazın daha fazla yer kapladığını gözlemlemiştir. Bu da gazın hacminin arttığı anlamına gelir. Benzer şekilde gazın sıcaklığı azaldığında moleküllerin hareketi yavaşlar ve gaz daha az yer kaplar. Bu da gazın hacminin azalmasına neden olur. Charles yasası sabit basınçta bir gazın hacmi sıcaklığı ile doğru orantılıdır olarak tanımlanır. Matematiksel olarak V bölü T eşittir K'dir. Burada V kübik metre olarak hacmi, T Kelvin olarak sıcaklığı ve K gaz sabitini ifade eder. Gaz sabiti yasasının kullanılması için gerekli değildir. Bir diğer formül V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2 veya V2 bölü V1 eşittir T2 bölü T1'dir. Charles yasasının bir sonucu sıcaklığın mutlak sıfır noktasına yaklaştığında gazın hacminin sıfıra yakın bir değere düşeceği gerçeğidir. Bu, gazların 0 Kelvin'de teorik olarak hacimlerinin sıfıra ulaşacağı anlamına gelir. Ancak pratikte gazlar bu sıcaklığa ulaşmadan önce sıvı veya katı hale geçerler. Bu nedenle Charles yasası ideal gazlar için geçerli bir yasadır ve bu ideal durumlar gerçek gazlar için tam anlamıyla geçerli olmayabilir. Charles'ın bu keşfi kimya ile fizikte gazların dinamiğini anlamada büyük bir ilerleme sağlamıştır. Charles'ın gazlarla ilgili çalışmaları Joseph Louis Gay-Lussac tarafından da ele alınmış ve genişletilmiştir. Gay-Lussac, Charles'ın yasasının deneysel doğrulamasını yapmış ve bu yasa bu nedenle bazen Gay-Lussac yasası olarak da anılmıştır. Düş ses ile sırada elbette ki Joseph Louis Gay-Lussac'ın çalışmalarındayız. Gay-Lussac, gazların fiziksel özelliklerini anlamak ve tanımlamak için bir dizi deney yapmıştır. Deneylerinde sabit bir hacimde tutulan bir gazın sıcaklığını değiştirerek basıncını ölçmüştür. Gay-Lussac bu deneylerde gazların basınçlarının sıcaklıklarına olan bağımlılığını açıkça göstermiştir. Gay-Lussac yasası gazların basınç ve sıcaklık ilişkisini şu şekilde tanımlar. Sabit hacimde bir gazın basıncı sıcaklığı ile doğru orantılıdır. Bu, gazın sıcaklığı arttıkça basıncının da arttığı ve sıcaklığı azaldıkça basıncının da azaldığı anlamına gelir. Gay-Lussac 1802 yılında bu yasayı deneysel olarak formüle etmiştir. P bölü T eşittir K. P Pascal olarak basıncı, T Kelvin olarak sıcaklığı ve K de gaz sabitini ifade eder. Sıcaklık bir maddenin ortalama kinetik enerjisi olduğu için sıcaklığının arttığında kinetik enerjisinin de arttığı söylenilebilir. Bu durumda gaz parçacıkları gazın tutulduğu kabın duvarlarıyla daha çok çarpışacağından daha çok basınç uygular. Aynı maddenin farklı durumlardaki hallerini karşılaştırmak için yasa P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 şeklinde de yazılabilir. Yasanın formüle edilmesiyle gazların termodinamik denge durumlarını ve sıcaklık değişimlerine verdikleri tepkileri anlamada bir ilerleme sağlanmıştır. Ayrıca bu yasa gazların kimyasal reaksiyonlar sırasında nasıl davrandığını anlamak için de temel bir araç olmuştur. Gazların basınç ve sıcaklık ilişkisi üzerine yaptığı bu önemli keşifle bilim dünyasında kalıcı bir miras bırakmış ve gazların termodinamik özelliklerini anlamada bir dönüm noktası olmuştur. Düş ses ile yolculuğumuzda diğer bir dönüm noktasındayız. Amedeo Avogadro 1811 yılında yeni bir yasayı öne sürmüştür. Bu yasa eşit hacimdeki gazların eşit sıcaklık ve eşit basınçta aynı sayıda parçacık ya da molekül sayısına sahip olduğunu öne sürer. Buna göre belirli bir hacimdeki gazın bulundurduğu molekül sayısı gazın kütle ya da boyutundan bağımsızdır. Örnek olarak aynı hacimdeki hidrojen ve nitrojen verilebilir. Hidrojen de nitrojen de aynı hacim, aynı basınç ve aynı sıcaklıkta aynı molekül sayısına sahiptir. Matematiksel olarak V bölü N eşittir A olarak ifade edilir. V kübik metre olarak hacmi, N gazın mol sayısını, Ve A da bir sabiti temsil eder. Kimya alanında çığır açan Avogadro yasası gazların moleküler yapısını anlamada kritik bir rol oynamıştır. Hemen burada bir parantez açalım ve Avogadro sayısı veya Avogadro sabitinin tanımını yapalım. Avogadro sayısı bir elementin bir molündeki atom sayısı ya da bir bileşiğin bir molündeki molekül sayısıdır diyerek parantezi kapatalım ve devam edelim. Bu yasanın ortaya konulmasının sonucunda gazların kimyasal reaksiyonlarında nasıl davrandıkları, gazların kimyasal ve fiziksel özellikleri ve gazların hacimlerinin nasıl değiştiği anlaşıldı. Düş ses ile ideal gaz yasasının keşfine geldik. İdeal gaz yasasının keşfi biraz önce bahsettiğimiz tüm çalışmaların ve keşiflerin sonucunda gerçekleşmiştir. Bu yasa Boyle yasası, Charles yasası ve Avogadro yasasının birleştirilmesiyle ortaya çıkmıştır. İdeal gaz yasası gazların basınç, hacim ve sıcaklık ilişkilerini tanımlar ve matematiksel olarak PV eşittir nRT şeklindedir. P Pascal olarak basıncı, V kübik metre olarak hacmi, N gazın mol sayısını, R gaz sabitini, T de Kelvin olarak sıcaklığı ifade eder. İdeal gaz yasasının bazı temel özellikleri şunlardır. 1. Doğrusallık. Basınç, hacim ve sıcaklık arasındaki ilişki doğrusaldır. Bu, gazların davranışlarını basit matematiksel modellerle ifade etmeyi mümkün kılar. 2. Bağımsızlık. Bir gazın basıncı, hacmi ve sıcaklığı gazın kimyasal yapısına bağlı olmaksızın sadece bu üç değişken arasındaki ilişkiye bağlıdır. 3. Sıcaklık ve basınç ilişkisi. Gazın basıncı ve hacmi sıcaklıkla doğrudan orantılıdır. Sıcaklık arttıkça basınç ve hacim de artar. Sıcaklık azaldıkça basınç ve hacim de azalır. 4. Mol sayısı ile ilişki. Gazın hacmi mol sayısı ile doğrudan orantılıdır. Daha fazla mol sayısı daha büyük hacim demektir. Düş ses ile ideal gaz yasasının bilim dünyasına sağladığı katkılardayız. İlk olarak gazların biraz önce de söylediğimiz gibi kimyasal reaksiyonlarını ve fiziksel özelliklerini anlamamızı sağlamıştır. Gazların kimyasal bileşimlerinin ve reaksiyonlarının analizinde temel bir referans noktasıdır. İkinci olarak gazların termodinamik özelliklerini modellemekte ve hesaplamalarda kullanılmaktadır. Üçüncü olarak gazların üretimi, depolanması ve taşınması gibi endüstriyel uygulamalarda kritik bir araçtır. Düş ses ile artık sona geldik.
Bölümün en başındaki 3 sorunun cevaplarındayız. Sıcak bir yaz gününde araba lastiklerinizin daha şişkin görünmesinin nedeni gazların sıcaklıkla genişleme eğiliminde olmasıdır. Sıcak bir yaz gününde güneş ışınları ve çevresel ısı nedeniyle lastiklerin içindeki gazın sıcaklığı artar. Sabit hacimde bir gazın basıncı sıcaklığıyla doğrudan orantılı olarak artmaktadır. Sıcaklık arttıkça lastik içindeki gazın molekülleri daha fazla kinetik enerji kazanır ve daha hızlı hareket etmeye başlar. Bu, lastik içindeki gazın basıncının artmasına neden olur. Lastik artan iç basınca karşı esner ve daha şişkin görünür. Lastiğin esnekliği ve basınca karşı dayanıklılığı lastiğin hacminin artmasına neden olur. Bu nedenle sıcak bir yaz gününde lastiklerin içindeki gazın sıcaklığı arttıkça basınç da artar ve lastikler daha şişkin görünür. Deniz seviyesinden yüksek bir yere çıktığınızda nefes almanın zorlaşmasının ana nedeni atmosferik basıncın azalmasıdır. Şöyle ki yüksek yerlerde atmosferik basınç deniz seviyesine göre daha düşüktür. Atmosferik basınç havadaki gaz moleküllerinin ağırlığından kaynaklanır ve yükseklik arttıkça bu basınç azalır. Gazın basıncı azaldıkça hacmi artar. Deniz seviyesinde yüksek olan atmosferik basınç yükseklik arttıkça azalır. Deniz seviyesinden yüksek yerlerde havadaki oksijen moleküllerinin yoğunluğu azalır. Bu, soluduğunuz havanın daha az oksijen içermesi anlamına gelir. Düşük atmosferik basınç ve azalan oksijen yoğunluğu vücudunuzun oksijen alımını zorlaştırır. Vücudunuzda düşük basınçta daha az oksijen emilir ve bu da nefes alma zorluğuna yol açar. Yüksek yerlerde vücudunuzun oksijen ihtiyacını karşılamak için daha fazla nefes almanız gerekir. Bu da nefes almanın daha zor ve yorucu hale gelmesine neden olur. Akciğerlerinizin daha az oksijen çekmesi vücudunuzun ihtiyaç duyduğu oksijeni sağlamada zorlanmasına yol açar. Balonu şişirirken başlangıçta balonun elastik malzemesi kolayca esner. Balonun elastik malzemesi belirli bir noktadan sonra gerilme direncini artırır. Bu, balonun içindeki gazın basıncının artmasına neden olur. Daha yüksek bir basınca karşı daha fazla kuvvet uygulamanız gerekir. Gazın hacmi azaldıkça basıncı artar. Bu nedenle balonun içindeki gazın hacmi arttıkça gazın basıncı da artar ve balonun esnemesi zorlaşır. Balonun içindeki gazın basıncı arttıkça gazın moleküllerinin kinetik enerjisi artar ve bu balonun elastik sınırlarına ulaşmasına neden olur. Bu nedenle balonu şişirirken belirli bir noktadan sonra daha fazla zorlanırsınız. Çünkü balonun elastik malzemesi daha fazla gerilmekte, direnç gösterir ve içindeki gazın basıncı artar. Düş Ses ile Bu hafta ideal gaz yasasının keşfinin izini sürdük. Neredeyse her bölümde söylediğim gibi hiçbir keşif tek bir çalışmayla ortaya çıkmıyor. Her bir çalışma ve keşif başka çalışmalara ışık tutuyor ve referans noktası oluyor ve hatta olmaya devam ediyor. Düş Ses ile Zihin Yankıları'nın bugünkü bölümün sonuna geldik. Gelecek hafta merakla yola çıkacağımız yeni keşfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.